Merhaba arkadaşlar, ben Berke.
Merhaba arkadaşlar. Ben de Teoman.
Videomuza hoş geldiniz.
Bugün teknoloji tasarımla ilgili beş tane proje göstereceğiz.
Aynen. Şey, e, teknoloji çünkü altıncı sınıfta, yedinci sınıfta, sekizinci sınıfta, hatta seçme dersleri olan okulların bazılarında lise birde bile var. Ve de hep her zaman aynı ilk dönem, hep aynı şey istiyorlar.
TEOG'u da etkiliyor.
Soru ve çözüm.
TEOG'u da etkiliyor.
Aynen, puanlama olarak etkileniyor karnelerde falan da. O yüzden biraz dertli bir ders yani. Bu konuda ve de çözümleri zor yapılıyor. Bize yardım olsun diye beş tane çözüm bulduk. Size bunları bugün anlatacağız.
Tamam. Ben ilk başta fırçayla başlıyorum.
Sen başla mesela.
Sen, ben ağzımı böyle yaparken sen söylersin belki.
Tamam.
Şimdi ee, elimde iki tane diş fırça var.
Ha, ha, yemin et. Vay be. İki taneymiş, bakın dinleyin. Çok önemli.
Şimdi ee, şimdi biz dişimizi fır, fırçalarken bir böyle yapıyoruz.
Aynen.
Öyle yapıyoruz.
Aynen.
Ee, şimdi daha hızlı ve daha pratik bir şekilde fırçalamak için ee, bir tane daha fırça alıyoruz ve bu fırçanın uç kısmını kesiyoruz. Sonra geliyoruz bu arka tarafa yapıştırıyoruz. Neyle olursa olsun, çift taraflı bant olur, U olur, pirit olur.
Aynen.
Pirit olmayabilir. İşte ayarlarsın.
Ayarlarsınız. Uhuyla falan en iyisi, en rahatı.
He. İşte geliyorsunuz böyle. Bu, bu fırça şu anda bunun üst tarafı burada yapışık olduğunu düşün.
Altı fırçalarken aynı zamanda üstü de fırçalıyor şu an. Bu kadar. Bu iyi, iyi ki bu kadar.
Bu kadar.
Şimdi ben terliği anlatacağım. <clears throat> Biliyorsunuz geceleri e, insanlar çoğu zaman su içmek için falan kalkıyor. Mesela ben çoğunlukla şahsen kalkarım. Su içmek için kalkıyorum, tuvalet etmek için kalkıyorum. Veya annemler daha uyanmamış oluyor. Herhangi bir şey için kalkıyorum. İşte uyku falan aç, açılıyor. Kalkıyorum. Ama o saatte ışık açmak insan istemiyor. Bir de üşeniyor.
Gözleriniz kamaşıyor mesela.
Aynen, gözüm falan kamaşıyor. Ve de onun dışında yürürken e, ışıklardan yürümek de bir de o ayrı bir konu zaten. Sonuçta bu pratiklik olsun diye, uğraşmayın ışıkları falan açmakla diye. Bu terlik üzerine bir fener yapıştırıyorsunuz bu şekilde. Veya herhangi bir küçük bir ışık kaynağı. Fark etmez onun ne oldu. Fener olur, küçük, çok daha küçük fener olur falan.
Ampul de olur.
<laughs> Ampul olmaz. <laughs> Aynen öyle yapıştırıyorsunuz bir şey ve gece dolaşan zaman buna basıp dolaşabiliyorsunuz. Bu bir proje de bu. Bu kadar bu proje.
Ve mesela hocanız, hocanıza şöyle dersiniz. Sorunum akşamları kalktığımda görememek, gö- önümü görmemek.
Gece su içmek için falan kalktığımda önümü görememek.
Çözümüm buraya bir ışık yapıştırıp bir ışık kaynağı oluşturmak.
Bunu kullanmak. Aynen öyle.
Koyduk, sıra bende.
Sonra koy biraz da videoda çıkmasın.
Tamam. Benim elimde şu anda pirit var. Bu pirit ne yapacağız? <laughs>
Pirit var gençler, bak dikkatli olun, bak pirit. Yaklaşmayın, pirit var.
Şimdi ee, piriti çıkartacaksın içine ve e, içine tereyağı, herhangi bir şey olabilir. Şimdi tere, örnek olarak söylüyorum, tereyağı koyacaksınız. Sa Aynen.
Çikolata da olur, Nutella da olur mesela.
Sabah kalktınız, ek, Canınız bal tereyağı istiyor. Zaten balı dökebiliyorsunuz ama tereyağı sorun.
Ama tereyağı çok dertli. Mesela ben her zaman öyle yaparım.
Böyle gel yap.
Ekmeği süreceğim zaman hep üşenirim.
Aynen.
Bazen hatta anneme sürdüğüm bile oluyor. Bazen arada bir de olsa. Cidden oluyor yani, açık konuşayım.
Şimdi bu bu piriti tereyağı olarak düşünün.
Çok üşeniyorum ben.
Böyle sür-, sürüyorsunuz ekmeğe. Jilet gibi dümdüz oluyor tereyağı.
Aynen öyle. Direkt çok düzgün, düzgün sürüyor.
Ve sadece tereyağı olarak düşünmeyin. Şimdi bir tane örnek vereyim. Çikolata da olabilir. Krepe böyle sürüyorsunuz.
Nutella mesela krema Nutella sürersin ben. Ben, ben sürüyorum şahsen.
Ve bunun sorunu e, sabahları tereyağı ya da aynen.
Zorlu çekmek, üşenmek veya küçük çocuklar için daha çok daha pratik aynı zamanda.
Yani.
Sadece için değil bu. Küçük çocuk mesela süremez bıçağı vermezsin çocuğun eline küçük çocuğun. Çoğu aile vermiyor şahsen. Ben benim bildiğim kadarıyla benim kardeşim falan da öyle. Mesela ben bunu kardeşime versem kardeşim her gün sürer ve düzgün de yapar yani. Çünkü çocuklar bu şey elleri yani resim falan alışık olduğu için yani bunu düzgün sürer. Hatta eğlenceli hale gelmiş olur onun için yemek yemek.
Yani e, el, el, el şey becerileri de gelişir.
Aynen öyle. Öyle düşünemezsin bunu da. En azından çocuk için eğlenceli hale gelmiş olur yemek yemek yani.
Yani.
Sürüyorsun, yiyorsun mantığı.
Sıra sende.
Ve şimdi e, <laughs> şimdi çekiç yok evde. Bunu düşünün. Bunu çekiç olarak düşünün. Bunun altına burası alt tarafı, burası üstü de vurum, duvara vurduğunuz yere. Bu altına bunu mıknatısı yapıştırıyorsunuz. Ne, neden? Oraya çivileri koyarsın mıknatısın üzerine yapıştırdıktan sonra. Çakacağın zaman alıyorsun çiviyi, çakıyorsun. Yenisini alıyorsun, çakıyorsun. Ve bu kullanılabilecek bir şey. Bu da bir güzel bir proje. Sen anlat şimdi diğer son, son projemizi anlat.
Son projemizi anlatıyorum.
O da terlikle ilgili.
Bu da terlikle ilgili. Şimdi annelerimiz evde temizlik yapıyor. Fakat mesela bezi mesela yere eğilip habire böyle bez bezle silmek ya da böyle e, sopayla böyle ittirmek için e, ittirmesine gerek kalmaması için
Aynı zamanda buradaki amaç da şey, e, onlara yardım etmek yani. En azından daha bir kısmı silmesi.
yardım et. E, ev temiz ev temizliğinde yardımcı bir e, ürün olarak kullanırsınız bunu.
E, yürü, yürürken yere ayağın değdikçe yeri siliyor.
Yani altına bir bez takacağız. E, bu bu bez e, altta kalacak, böyle yapıştıracaksınız. Her yürüdüğünüzde bez yeri silecek.
Aynen öyle. Aynen öyle. Çünkü annenin çok işleri olduğu için yemek yaptığı, işte çocuklarla ilgilen falan o tür şeylerde en azından az da olsa bir yardım oluyor. Tam bunların hepsi bir amaç, proje. E, çünkü bunlar hepsi bilinen ve yapılmış yani denenmiş. Bizim yani küçükken deneyimimiz olsun veya arkadaşımızın denediği olsun, hepsi bunlar denenmiş. Ve de hocanın kabul ettiği projeler bunlar.
Yani.
Bu kadar bizim elimizdeki videolar. Bu yüzden de bu kadardı.
Evet.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.